Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçtiğimiz ay nişanlanan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti merakla beklenen düğün tarihlerini açıkladılar. Bir mekan çıkışı görüntülenen Özdemir ve Koç, megastar Tarkan'ın baba olacağını açıkladığı videosundan sarf ettiği cümlelerden alıntılar eşliğinde 26 Ağustos günü dünya evine gireceklerinin müjdesini verdiler. 26 Ağustos tarihinin özel bir anlamının olmadığını belirten ikili, düğünlerinin İstanbul'da gerçekleşeceğini açıkladılar. Çift nikah şahitlerinin kimlerden oluşacağının ise henüz belli olmadığını belirtti. En son magazin haberleri için bildirimi açmayı, kanalıma abone olmayı, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.